19 Mayıs 1919'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde başlayan Anadolu yaylalarında Türk Dünyası Diriliş Hareketi günümüzde Orta Asya bozkırlarında ve Kafkasya yaylalarında devam etmektedir. 2020 yılında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin de yakın desteğiyle ve Türk Keneşi'nin yakın ilgisiyle kazanmış olduğu zafer bütün Türk dünyasının başarısıdır. Bu vesileyle iyi bir liderlik ve başarı örneği sergileyen Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e Türk Dünyası Diriliş Ödülünü vermekten yönetim kurulumuz adına kıvanç duyduğumu ifade etmek isterim.